Şu anda Türk havacılığının, hatta dünya havacılığının geleceğine bakıyorsunuz. İşte Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı KIZILELMA. Çorlu'dayız. Kızılelma'nın uçuş testine katılacağız. Şimdi Kızılelma'nın diğer insansız hava araçlarından farkı ne? Her şeyden önce çok daha hızlı olacak. Ses hızını da geçecek. İkinci özelliği ise görünmez olacak. Yani radarlara yakalanmayacak. Belki de en önemli özelliğinden biri şu. Diğer insansız hava araçları havadan yere görevler yapıyordu. KIZILELMA havadan havaya da muharebe yapabilecek ve savaş uçaklarıyla çarpışabilecek. KIZILELMA ilk uçuşunu 14 Aralık 2022'de yaptı. Henüz yeni bir teknoloji. Dünyadaki sayılı örneklerden biri. Sesten hızlı uçması, savaş uçaklarıyla mücadele edebilmesi planlanıyor. Uzmanlara göre önümüzdeki 20-30 yıl içinde vurucu hava filolarının önemli bir kısmı İHA'lardan oluşacak. Bu nedenle KIZILELMA geleceği temsil ediyor. Çorlu hava üssündeyiz ve birazdan birkaç dakika içinde KIZILELMA havada olacak ve bize uçağı Selçuk Bayraktar tanıtacak. Hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Birazdan havada. Bugün üçüncü test.
Üçüncü uçuş testimizi gerçekleştireceğiz.
Ne farkı var?
Bütün kontrolleri yapıldı. Bu test, her bir testte bir adım daha öteye taşıyoruz denediğimiz hususları. Bu testte daha yüksek irtifada, orta irtifada sistem tanımlama testleri yürüteceğiz. KIZILELMA bizim Baykar'da insansız hava araçlarına ilk başladığımız günden itibaren açıkçası hedefimizdi. Adeta Kızıl Elmamızdı. Muharip havacılığı bu yönde ilerliyor. Hatta KIZILELMA dünyada yine türünün ilk örneklerinden. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı muharebe alanında SİHA'larımızla birlikte gördük. Aynı zamanda yine Azerbaycan'da ve SİHA'larımızın kullanıldığı diğer muharebelerde de gördük. SİHA'lar paradigma Dönüşümünü getirdi. Hatta dünyanın da çok beklemediği bir şekilde ve hatta dünyada da bu paradigma dönüşümünü muharebe sahasına tanıtan ilk ordu Türk Silahlı Kuvvetleri olmuş oldu. Kızılelma da yine hava muharebesinde böyle bir dönüşümün başlangıcı olacak. Silahlar kanatların altında da taşınabiliyor ama gövdenin içindeki mühimmat yuvasında da taşınabiliyor.
Bu ne fark edecek?
Radar görünürlüğünü azaltıyor. Mühimmatlar radar kesit alanını çok arttırıyor. Çok ciddi yansımalar yapabiliyorlar. Kızılelma'nın da tasarımı düşük radar görünürlüğü sağlayacak şekilde gerçekleşti. Rahmetli babamın bir lafı vardı. Laz uçak yaptı mı kuşa değil de balığa benzer diye. Bizim yaptığımız uçaklar biraz da balığa benziyor. Kızılelma da köpek balığını andırıyor diyebiliriz.
Babanızın imzasını da uçağın burnuna atmışsınız.
Evet, ruhu bizlerle birlikte çünkü.
Sesi duyuyorsunuz. Jet motorunun sesi bu. Normalde insansız hava araçları sessizdir ama Kızılelma öyle değil. Ukrayna'dan gelen motorlar var burada ve ileriki aşamalarda Kızılelma bu motorlar sayesinde ses hızını da aşacak. Kızılelma 14 metre uzunluğunda 1500 kiloya kadar silah taşıyabiliyor. 5 saat havada kalabiliyor. Şu anda yer kontrol istasyonundayız. Uçağın tüm hareketleri işte buradan kontrol ediliyor pilotlar tarafından. Üçüncü test şu ana kadar çok başarıyla geçti. Uçak yaklaşık olarak 6000 metreye kadar tırmandı.
İlk uçuştan itibaren KIZILELMA tümüyle otomatik bir şekilde pist başına gitti. Yine bir tuşa bastığımızda kalktı ve yine dön in dediğimizde otomatik bir şekilde iniyor. Hem düşman uçağını sensörler vasıtasıyla otomatik bir şekilde algılamayı, bunun yanında eğer bu it dalaşı olacaksa, agresif manevralar yapması gerekiyorsa onları da otomatik bir şekilde üretebilecek yüksek otonomi seviyesine sahip gelişmiş yapay zeka algoritmalarıyla donatılmasını gerektiriyor.
KIZILELMA havacılıkta birçok şeyi değiştirecek mi sizce?
KIZILELMA havacılık muharebesinin geleceğini ifade ediyor. Havacılığın yeni paradigma dönüşümünü, yeni yol haritasını bir anlamda ifade ediyor. Havacılık muharebesinde devrim yapabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Aslında çok akıllı bir robota bakıyoruz biz, değil mi bir anlamda?
Evet, içinde 100'den fazla bilgisayar var. Aslında bunu gövdesi anlamında değerlendirdiğinizde çok yüksek performansa sahip bir savaş uçağı değil KIZILELMA. Yine Akıncı da öyle, yine Bayraktar TB2 de öyle. Asıl bunları önemli ve değerli kılan içindeki yüz binlerce satır, hatta milyonlarca satır yazılım ve onlarca gelişmiş bizlerin tasarlayıp ürettiği donanımlar, bilgisayarlar. Kızılelma'da 100'den fazla bilgisayar var. Bayraktar TB2'de bu sayı 40'tı. Biz tasarlıyoruz ve geliştiriyoruz. Şu anda sırada önümüzde yakın bir zamanda uçuş için gün saydığımız Bayraktar TB3 var. Kısa pistli gemilere dünyada ilk defa inip kalkan bir sabit kanatlı SİHA platformu olan Bayraktar TB3'ün ilk uçuşunu yapacağız.
Selçuk Bayraktar'ın bir sonraki hedefi uzay. Fergani adı verilen proje, deyim yerindeyse uzay minibüsü gibi çalışacak.
Uzaya fırlatma sistemleri var. Hatta yakın bir geçmişte bunlar çok daha maliyet etkin hale geldiler ve uzay bir anlamda yaklaşmış oldu. Bir anlamda uzay otobüsü olarak düşünecek olursak o fırlatma araçlarını, roketleri sizi bulunduğunuz şehirden otogara kadar götürüyor ama otogardan adresinize götürecek minibüsler yok. Yani uzay minibüsü diyebileceğimiz, uzay çekicisi diyebileceğimiz Space Tug denilen yörünge transfer araçları, uzaya çıktıktan sonra yörüngeye taşıyan araçları geliştiriyoruz şu anda.
Epey heyecanlıydı. Orta irtifada sistem tanımlama testlerimize devam ettik. Bundan sonra da testlerimiz devam edecek. İnşallah KIZILELMA önümüzdeki yıl 2024'ün başında üretime başlamış olacak.
Tekerlerini piste koyduğunda böyle bir rahatlama oldu sizde.
Henüz koşmaya başlamış bir çocuk gibi bizlerin gözünde. Üçüncü testi daha. Bundan sonra nice testleri olacak.
Teknofest, Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali bu yıl İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenecek. 6. yılındaki festival, milli teknoloji üretme ve geliştirme konusunda gençlerin ilgisini arttırmayı hedefliyor.
Teknofest bu yıl başka bir rekora imza attı. 1 milyondan fazla öğrenci genç kardeşimiz 40'tan fazla teknoloji yarışmasına başvurdu. 27 Nisan 1 Mayıs tarihlerinde İstanbul'da Teknofest'te tüm milletimizle buluşmak dileğiyle.
KIZILELMA 3. testini de başarıyla tamamladı. Tabii bu testlerin bittiği anlamına gelmiyor. Çalışmalar artarak devam edecek. Eğer her şey yolunda olursa gelecek sene seri üretime başlanacak.